Merhabalar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel videolar karşınızdayım. Sizlere bmw M5 F10 arabasının hız ayarını göstereceğim. Çok güzel ayar, hepinizin de yapmasını tavsiye ediyorum. Ve yanımda Ronaldo'cuklar var. Selamun aleyküm beyler. Ne haber?
Aleykümselam.
Hiçbir gün konuşmamış gibi, yani şimdi konuşuyormuş gibi. Selamun aleyküm. Şimdi dostlarım, bu arabanın hız ayarını eğer almak istiyorsanız, <laughs> hızlı bir şekilde kullanmak istiyorsanız dostlarım, yapmanız gereken videonu atlatmadan sonuna kadar izlemeniz ve gearbox ayarını da arkadaşlar sonda vereceğim. Ama şimdi vereceğim taktikleri sakın videonu atlatmadan izleyin. Atlatırsanız vereceğim taktikleri yapmazsanız arabanın hızlı gitmeyecek, gearbox alırsanız bile. Çünkü taktikleri yapmazsanız gearbox çalışmıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Ve çok konuşmadan başlıyoruz. İlk başta top speed, ondan sonra drag yarışından ayarlarız. Hepsini anlatacağım sizlere ve çok konuşmadan başlayalım mı beyler?
Başlayalım.
Ama o zaman hadi bak, sizi önden alalım. Ya ben hemen arabayı taktım. Vitesi 5'e, kafayı size taktım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar dedim.
<laughs> Tamam, bir daha demeyeyim. Arkadaşlar oğlum yine dedim. Bu arada benim yorumlarda linçliyorlar beni. Arkadaşlar ne kadar diyorsun falan filan arkadaşlar. Bir daha demeyeceğim, yine dedim, yine dedim.
<laughs> Yine
Dostlar diyeceğim, dostlar diyeceğim, dostlar. Kendimi alıştıracağım ya zamanla. Şuna gidiyoruz dostlarım.
Oğlum
Ya hızlıca gidiyoruz. Oğlum alışamıyorum ya. Hızlıca gidiyoruz dostlarım benim. Görüyorsunuz şu anda 360'ta falan gidiyoruz. Araba normalde 300'ü geçtikten sonra drift moda takın, gösterdiğim aynı şekilde onu uygulayacaksınız arkadaşlar demeyeceğim, dostlarım diyeceğim. Dostlarım benim. Şimdi yol simgesine basalım da buradan araba kaymasın. Şimdi drift moda takıyorum arkadaşlarım demeyeceğim. Dostlarım işte arkadaşlar, arkadaşlarım, dostlarım. Gidiyoruz hızlıca. Şu anda 500'ü gördük bile. Siz kaçta gidiyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlarım benim.
Şu an ben 400'e vurdum.
400.
Oğlum siz daha 400'ü yeni vuruyorsunuz da şu anda ben 550'yi görüyorum.
Ya iyi.
İşte Araz Rzaquliyev kanalının hız ayarlarını alanlar her gün saplıyor. Bana yorumlarda arkadaşlar çok sağ ol falan diyenler oluyor. Senin sayende hız ayarı yaptım ve online'a falan girip hepsine saplıyorum falan arkadaşlar. Sizin izleyip bir bana destek olmanız ve abone olup like atmanız bile arkadaşlar, o yani sağ ol amaçlı, yani emeğe karşı onu yaparsanız sevinirim arkadaşlarım benim. Oğlum arkadaşlarım diyeceğim kanka, bazen de dostlarım da diyeceğim kanka, beyin error veriyor yoksa. 583 oğlum 5 kaydı ya, 585 arkadaşlarım benim. Gidiyor yani 580, yani araba 600'ü görüyor normalde, hatta 7. vitesi takmadan bile. 7. vitesi takmadan 600 görüyor araba. Yani biraz daha uzun yol bulursanız veya gelirse yani 7. vitesi uçarsınız. Yarışlarda da falan kullanabilirsiniz. Mesela şöyle hatta birazını denerim arkadaşlarım.
Oğlum beynim error ve diyorum ya arkadaşlar, söylemem gerekmiyor. Hadi bakın.
Şu an çok fena. 3 defa kaza yaptım. Hala yetişmeye çalışıyorum. Abi 5'e vuruyor, kaza yapıyorum. 5'e vuruyor, kaza yapıyorum.
Tamam. Bir tane şey var ya, profesyonel şoförler kankam kaza yaptıkça arabayı öğrenir diye bir şey var ya, bir olay yani, olay diyeyim mi ne diyeyim.
Olmayacak böyle.
Daha iyi sürer.
Yani iyi süre olayı var ya, kaza yaptıkça da öğreniyorsun.
Aynen.
Mesela drift yeni atmaya başladığımda yapamıyorsun. Ondan sonra zamanla geliştiriyorsun kendini, sonra uçak gibi anlarsın. Gerisini de söylemeyeyim. Oğlum yanımdan nasıl geçtin? Gittin geldin. Öyle hızlı sürersen sonra öyle olur. Görüyor musun arkadaki şeyleri patlatanlara?
Hazırız.
Yani diyor ki siz yanlış topa girdiniz de şu anda neyse neyse.
Benim araba elektrikli.
O zaman sayıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Bum bum. Araba gidiyor. Arkadaşlar bak görüyor musunuz? Gidiyor şu anda, 200'ü gördük. Yapıyorsunuz arkadaşlar bunu. Ondan sonra uçak modu aktif ediyorsunuz. Arabayı drift modu aldığınız zaman sağ sol çok yapmayın çünkü arabanın arkası kayar. Araba uçak gibi gidiyor zaten. Dostlarım benim. Arkamda birisi var da ya ama yetişemezsin. Kardeşim benim, anladın mı? Yetişemezsin. Hayal kurma. Tamam mı?
Hiç belli olmaz orası.
Aynen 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 aynen. Yahi. <laughs> Şu anda harita yok oluyor.
Ya
Şu anda haritaya bakıyorum, yavaş yavaş yok oluyor. Dörtleri de yakayım da bir araba asalet görün ya. Asalet görün. Görüyorsunuz arkadaşlarım benim. Drift moda taktım, adamları yok ettim. Adamlar yok artık. Göremiyorsunuz. Araba uçak gibi kardeşim. Dönüşe geldik, buradan yavaşlayalım.
Yok böyle araba ya.
AVD'ye alalım. Dönüşe geldiğimiz zaman yavaşlıyoruz. AVD'ye alıyoruz arkadaşlar. Yani döngelerde dostlarım benim. Arabayı yavaşlatın, öyle kullanın. Bir de AVD'de kullanın. Yavaşlatın ne? AVD'ye alın. Drift modda yaparsanız arabanız direkt kayar. Direkt kayar. Kaymasını da istemiyorsanız o yüzden de AVD'de kullanın.
Aynısını ben daha demin denedim ve dediğiniz gibi araba kayıyor.
Aynen. Aynen. Haritada gördüm zaten.
Hiç, hiç test etmeyin yani. Gerek yok.
Aynen öyle. Buradan da böyle mesela bir giriş yapalım. Selamun aleyküm.
ben ikinciydim. Sonuncu oldum.
Hoppa. Olur ya öyle şeyler, çok takma kafana. Zaten benimle yarışan çoğu arkadaşımız kaybediyor da yani. Neyse. Geldik bakalım.
Abi şimdi gücümüzü göstermek istemedim ben ya. Öyle diyelim.
Anladım kanka ya, zaten gösterirsen bile yani kaybedeceğini biliyorsun, bildiğin için göstermek istemiyorsun, anladın mı?
Alo.
Aynen öyle diyelim. Öyle diyelim bakalım.
Öyle diyelim aynen. <laughs> Arkadaşlarımın toplantısını, ondan sonra drag yarışına geçelim. Burada çok güzel taktik vereceğim. Onu da uygulayın arkadaşlarım benim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar demeyeceğim ya. Ne kadar arkadaşlar kardeşlerim benim diyeceğim. Kankalarım diyeceğim. Brolarım diyeceğim. Adamlarım diyeceğim. Şimdi drag yarışına başlıyor. İlk başta kim yani kendine güveniyor? Diyor ki ben kazanırım kardeşim senin.
Ben.
At istek. Ülvi. Kanka ben kendine çok güvenenleri gördüm. Gerçekten çok gördüm. Zaten beni bilenler bilir zaten. Söylemeye gerek yok. Hadi bakalım, let's go.
Bak görüyor musun? Bak araba kaçtı tak tak diye atıyor, ondan sonra uçak modu aktif ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Lan.
Lan deme kanka. Abicim de.
Lazım olur.
<laughs> Aynen aynen lazım olur. <laughs> Hoppa. Ülvicim senin şu anda kankam hislerini alabilir miyim?
Arkadaşlar hack kullanmış. Burada Gearbox diye bizi yuttuluyorlar.
Hileyim zaten oğlum. Hileyim oğlum. Ben niye Gearbox demedim ki, ben hileyim dedim oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum.
Evet, o da doğru.
Şaka yapıyorum oğlum, şaka yapıyorum. Hile değil. Diğer iki gel bakalım. Kankam arabandan gözümü alamıyorum ya senin. Yapma.
Biz Allah yolundayız.
Rehimcim. <laughs> Gel bakalım. Bundan sonra Tamer'le yarıştığım zaman size bir tane taktik göstereceğim. Şu anlık taktiksiz bam güm yani, anlayın. Kalkışta aldım bu arada. Oğlum kaydı araba, oha. Oha. Kankam yok bir saniye, kaydı araba, kaydı. <laughs> Kaydı kankam, yeniden yeniden orada kaydı dediğim yani önde şey vardı.
İnandım.
Arabanın hızını görüyorsun nasıl kalkıyor. Bu arada viteste de kalkabilirsin. Oğlum çıkma yine önüme. Ha tamam, geçtik. Arabanın vitesi de kalkıyor. Viteste daha hızlı gidiyor ama normal ben genel olarak gösteriyorum. Bu detayına girmiyorum artık. Detayına girersem çıkamayız. Evet Rehimcim, duygularını da seni alayım. Ondan sonra diğer iki arkadaşımıza geçeyim yani. Ben saplamada artık proyum ya. Duyguların yok mu kanka senin? <laughs>
Adam mikrofonu açmıyor ya.
Şok geçirdi galiba.
Olmuyor böyle.
Adam kanka korkudan açmıyor.
Adam
Diyor ki yani yenildim, ayıp olduk. Şimdi arkadaşlar size drip mod taktikasını göstereceğim. Drip modu alıyorsunuz. Aynı bu şekilde yapıyorsunuz. Bak, aynı bu şekilde yaptıktan sonra yarışa böyle giriyorsunuz. Yarışa girdikten sonra drip moda basılı şekilde AVD'ye basıyorsunuz böyle. Ondan sonra drip mod FVD, drip mod FVD yapıyorsunuz kardeşlerim benim. Ve gördüğünüz gibi geride kaldı. Rakibiniz güçlü olursa bunu yapın arkadaşlarım. RV'de de kullanabilirsiniz. Ama RV'de kullandığınız zaman arka lastikler ne yapıyor o zaman?
patinaj.
Çok yanıyor yani patinaj yaptığı için 2 dakika para ödemeniz gerekiyor. Eğer zenginseniz RV'de de kullanabilirsiniz ama FV'de tavsiye ediyorum. FV'de daha hızlı gidiyor. RV'de de hızlı gidiyor ama biraz lastik çok yiyor. O yüzden FV'de yani RV'de çok tavsiye etmiyorum bu aralar. Eskiden RV'de tavsiye ediyorum ama bu aralar FV'de taksiye diyecektim. Tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyoruz.
Taksiye diyoruz arkadaşlar. Taksiye.
Şimdi Supra ile yarışacağız. Supra'nın zaten kankam adını zaten dersiniz herkes kaçar. Ama ben kaçmıyorum. Neden? Çünkü hız ayarı var kardeşim. Hız ayarı ismi bile yeter. Hangi kanaldan aldın diyeceksiniz. Araz Rzaquliyev kanalından hız ayarını aldım diyeceksiniz arkadaşlarım.
Aynen.
Halit'ciğim çok konuşmaya gerek yok. Ben artık bu arada bu arabayı çok korktuğum için Supra'dan. O yüzden drip mod taktikası kullanacağım. Supra arabası hızlı olduğu için. O yüzden drip mod taktikasını uygun görüyorum hızlı arabalarda yapın. Görüyor musunuz? Gaza bastığımda 180 gidiyor. Böyle yapıyorum. Hadi bakalım gel bakalım. Herro emerro. Hadi.
Drift modda başlayacağım bu sefer. Bir deneyim olsun diye. Drift modda başlayalım. FVD aldım, drift mod FVD. Oğlum baya iyiymiş arkadaşlar. Böyle de deneyebilirsiniz. AVD'de hızlı kalkıyor, böyle de hızlı kalkıyor. Gördüğünüz gibi. Oğlum baksana, arabanın gidişi belli ya. Araba uçak gibi gidiyor ya, baksana. Ve başka saplamadığım arkadaş kaldı mı?
Yok, kalmadı.
Nasıl da biliyor, nasıl da biliyor var ya, nasıl da biliyor.
Şimdi
Şimdi oyunda ayarları göstereyim, ondan sonra videonu da bitirelim artık. Görüyorsunuz aynı bu şekilde ayarlarımız. Eğer anlamadığınız konum olursa oğlum ben çok konuştuğum için bazı kelimeleri yutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Türkçe gitti.
Türkçe gidiyor bazen. Anlamadığınız bir şey olursa, anlamadığınız konu bir şey olursa yani yorumlara yazın arkadaşlarım benim.
onu
Şimdi aynı bu şekilde yarın Car Settings'te, Inverse'de aynı bu şekilde yapın. O oyundaki ayarlarımız bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. TGS kesinlikle kapalı olsun. Başka da burada bir şey yok. Oo, iyi zıplıyor ha. Hadi bakalım. Şimdi Gearbox'ta göstereyim. Süspansiyona, joga falan hiçbir şey yapmadım arabanın. Hiçbir şey. Bazı arkadaşlarımız diyor ki bizi yalandan yutturuyor, joga falan şey yapmış. Hayır arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım. Süspansiyonu istersen arabayı yere basabilirsiniz. Tamamen sizin kararınız ama tavsiye ediyor muyum? Evet, olabilir arkadaşlar. Gayet de ideal yani. Eğer nasıl söyleyeyim, şehir içi kullanacaksınız yapın. Çünkü şehir içi sağ sol döngüler olduğu için. Şehir içi kullanıyor musunuz arkadaşlar siz arabalarınızı? Basık mı daha iyi yoksa normal mi?
Doğru.
normal. Basıkta takılma riski var.
Yani çok basık olmaması lazım.
Aynen, aynen.
Yani kankam basık yap da ama çok değil, değil mi? Yani onu demek istiyorsunuz.
Aynen.
Tamam.
Yani suyunu çıkarma.
Anladım. Bu arada arabanız 1695 HP olması gerekiyor bu ayar için. Gearbox'ımı da göstereyim. Buyurun alın ve emeğe karşılık olarak da ne yapsınlar arkadaşlar?
Beğeni ve abone yeter ya bence.
Evet ya, yeter.
Yorum atabilirler.
Yorum da atın arkadaşlar, eğer anlamadığınız konu veya yardımcı olduysam yorum atarak bize destek olursunuz.
Discord serverine gelebilirler.
Bir de abone olun ki arkadaşlar, bir 20.000 abone olalım artık ya, yeter artık. Arabanıza 400 binlik motor, Others'ta da aynı bu şekilde Tournament lastik ve diğerlerinde hepsini alıyorsunuz.
Aynen.
Aynı bu şekilde yapıyorsunuz ve videomuz da burada sonlanmıştır. Açıklama kısmından da Discord serverimize gelerek <laughs> arabanızı Discord'da satabilirsiniz veya araba da alabilirsiniz.
Çakıyorlar arabaları.
Çizimli arabalar falan satıyorlar Discord serverimizde veya arkadaşlarla beraber oyunlar falan oynayabilirsiniz. Size çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet. Bay bay Sprola.
I said I'm moving too far. Get to glance.